Evet arkadaşlar, yerlerden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sokaktayız ve eve gidiyoruz.
Evet.
Ve Migros size iyi gelecek geldik.
Evet arkadaşlar. Ama ben telefona bakmak istemiyorum anne.
Neyimize iyi gelecek bilmiyorum.
İyi. Oturursun o zaman.
Hayır.
Annem arkadaşlar Migros'tan alacak bir şeyler, biz de arkadaşlar arabada bekleyeceğiz öyle.
Hayır gelmeyeceğim ya. Gelmiyorum. Ben de gelmek istiyorum.
Yiğit.
Zaten başka bir işimiz yok.
Gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum. Sana da geleceğim.
Hayır.
Arkadaşlar bana kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Yiğit, bütün aldıklarımı gidip geri veririm.
Evet. Evet. Hayır, o yapma ama ben yemiyorum.
Al telefonu eline, hemen alıp geliyorum ben. Al. Acil kapınızı kilitliyorum.
Ama ben senden.
Güzel otur.
Kitle.
Ama anne biz korkarız.
Lan ne korkması oğlum?
Seni gebertirim ha.
Ama anne biz...
Ne?
Ben yanındayım ya. Ben yanındayım oğlum. Açma bak.
Kapı açıkmış. Kapı açıkmış.
Bana bak senin ben.
Açıkmış.
Şuradan anneme bağırırım, anne Yiğit kapısı açtı diye. Video çekiyorum, rezil etme beni şurada.
Hayır, Taha açıktı o.
Annem kapıları kilitledi, açılmaz. Sağ açtı onu.
Taha belki kapatamamıştı annem.
Arkadaşlar şöyle telefonu koydum öyle. Yiğit sen bakmasana oğlum. Annem sana telefonu verdi. Oradan şey yapsa. İçebilir miyim?
İçemezsin.
Yiyebilir miyim?
Hayır. Evde yiyeceğiz.
Beraber yiyeceğiz. Beraber yiyelim oğlum.
Evde yeriz.
Oğlum arabada yolculuk yaparken yemek bence daha iyi olur ya, değil mi?
Doğru. Acıktık biz de. Acıktım ben.
Acıktım yani ben de. Bu arada sakın anneme anne açtı da yiyelim dedi deme sakın anneme. Kızar sonra. De ki anne tamam sen de al.
Ben de yiyeceğim. Bu da benim.
Ne yapalım, acıktık aga yani.
Evet. <laughs>
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya şuraya koyarım bir yere. <laughs>
Delikler var, oraya koyuyoruz.
Bunun telefon kayıp. Arkadaşlar telefon. Da telefon. Ya buradaymış. Arkadaşlar telefon kayboldu diye çok üzüldüm lan. Telefon kaybolsaydı aga videoda açık kalacaktı. Siz yeri izleyecek olacaktınız arkadaşlar. Allah lan yine düştü.
Aha ne oluyor aga?
Tövbe, ay düşme bir daha.
Aga ne oluyor? Bismillah ekber. Allah ekber. Arkadaşlar bu arada bilin istiyor. <laughs>
Aa, sanki bilmiyorlardı.
Arkadaşlar Tahir'in en bir sürü like gelmesini istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar bu videoya like hedefim arkadaşlar 10 like arkadaşlar. 10 like atarsanız arkadaşlar ASMR videosu gelecek. Like'lara abanın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle vurun arkadaşlar. Şöyle vurun like butonu arkadaşlar. Bitti.
Arkadaşlar aynı vurun. Like tuşu patlasın. <laughs>
Arkadaşlar bari bazen arkadaşlar önde otururken ayaklarımı arkadaşlar şuraya yaslıyorsun, şuraya şöyle uzatasım oluyor ama annem izin vermiyor. Normalde yaparım da.
Annem giriyordu. Annem giriyordu ya ben bakacağım. Girince hemen gözümü kapat.
Neden kapatayım ki oğlum videoyu? Annem zaten video çekmemi seviyor.
Ben de seviyorum seni.
Annem beni tutuyor oğlum. Annem bana güveniyor. Oğlum çok iyi YouTuber'sın falan diyor. Aa, annem geliyor.
Annem geliyor.
Anne bak. Anne. Anne. Yiğit dedi ki.
Hemen geldim. Otur.
Anne Yiğit dedi ki.
Hı? Ağzını kapat ağzını.
Ne? Ne?
Ağzına bak.
Ne oldu?
Anne Yiğit dedi ki Pringles açıp yiyelim dedi, ben de tamam dedim.
Ay iyi yaptın. Ben de bir tane alayım. Gayet güzel. Ve iyi bir.
Aslında bana şaşırtmayın. Çünkü şaka yap. Şimdi.
Bazen böyle aksilikler olabiliyor.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar bakın Arap. İyi yaptım değil mi anne?
Kereviz baktım ama bulamadım.
Ay, bir tane aldım.
Ya da baktın ki kereviz.
Kereviz.
Ne aldın anne
Nerede?
Diyet yapıyorum.
bana?
Bak ben uğraşıyorum kilo vereyim diye azıcık.
Ha.
Yarından sonra daha öyle yemek yok sana. Düzenli yiyeceksin her şeyini. O nedir? Esat'tan kalp krizi geçiyorsun oğlum. Ne yaparız sonra?
Arkadaşlar valla kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biraz önceki dediğim gibi arkadaşlar.
Bu Pringles da ne kadar güzel bir şey ya.
Çaktırmayın, Doritos daha güzel. Gidiyoruz.
Şurada Taha sarıya değmek yasak.
Aa, senin üstünde sarı var, bende yok.
Bu Taha ama üstümdeki demişteki şey sayılmaz. Sayılmaz Taha öyle.
Aa, görüyorsun.
Bunun kız tel rengi değil mi anne?
Hayır, sarı.
Anne bizim kız sarı mı?
Sarı.
Bak.
Anne hayır.
Şimdi
Ben baktım YouTube'da bizim kız tel rengimiş.
siyah demek yasak. Siyah.
Ten rengi bu renk.
Aa ama aa, siyah var ama. Aa! Ayaklarımız değebilir. Evet. Benim aslında siyah var.
Üstümüzdekiler sayılmıyor dedin ya.
Ha, gelmiş anneannenler.
Ne?
Hı hı.
Aa, benim ağzım yanıyor.
Kız bir tane verin bana ha bundan. Hem araba sürüyorum.
Dur anne ben. Ah. Al anne.
Geldik.
Ne çabuk bitiriyorsun.
Al elini oğlum.
Ama şimdi yemiyorum.
Yiğit telefonumu da al burada. Buraya ver kapalı. Bana öyle abur cuburları çok göstermeyin çocuklar. Bundan sonra gel sahaya da göstermeyin. Gel.
Anne bu arada sen Migros'tayken Yiğit bu kapıyı açmaya çalıştı, açtı da. Bilmiyorum ki şöyle bastırdı çekti falan anne açtı.
Oğlum alsana şunu, alamadın sen. Senin gel.
Aldım bunları ama kabağında bir sürü
Kapağını boş ver.
Önemli değil, bitirirsin onu, gel.
patlamış.
Let's go.
Oğlum. Oğlum al bunu buradan.
Hayır.
Ha meyve suyu var ya çantamın üstünde, gel.
Ha.
Açın kapıyı bakayım. Ben 5 yaşındaki çocuklarda bir yaramazlık görüyorum hafta sonları. Hafta içi evet çok güzel.
Vallahi ben 10 yaşındayım.
Ama hafta sonu
Ben 10 yaşındayım, 5 yaşında değilim.
aç kapıyı bakayım.
Ama kötü davranıyorsun.
Bir tanecik daha koy bakayım ağzıma.
Ben niye ağlıyordum o zaman?
Ne zaman?
Hani ağlıyordum ya.
Ne zaman? Nerede?
Açın kapıyı, açın. Kolum ağrıdı.
Böyle bazen oyun oynarken ya.
Çene yapma, yürü.
Arkadaşlar boş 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 laflar ediyor.
Ağzıma koy. Geç. Koy ağzıma bakayım.
O sana koymuyor ki. Ben alacaktım da elim uzanmadı sana.
Hı.
Tamam, dur. Şöyle.
Al daha.
Alamıyorum ki oğlum, aşağıya neden sürüklüyorsun?
Yok.
Yiğit onu da koysana bana. Daha yemeyeceğim sana.
Ben yapıyorum. Hop. Baba. Sen benim üstüsün. Sen daha sen de.
Bende var bu.
Elim kolum dolu.
Buyurun efendim ama dışarıda çıkarsanız daha güzel olmaz mı?
Dede.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz, evet. Daha çok ulaşıyorum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ulaşıyorum. Hoş geldin.
Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk.
Gelmiş, geleyim.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Arkadaşlar bir dakika sizi şöyle bir koyayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Taha'ya Kral en güzel YouTube'cu Taha like atmayı unutmayın.
Gel koy buraya.
Bir de öyle yapın, tamam mı arkadaşlar?
Arkadaşlar odama geldim, o boş boş konuşuyor hala.
Sınırsız like gelecek arkadaşlar.
Oy!
Üstten uy diye
Zafer başarılı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
1000 like.
Zafer başarılı. Görüşürüz. Bay bay.